Yakamadan tepsiye koy götürüyor fırıncıya diyorlar pişer. Herif geldi mi deyip tepsi bir saat göndermişim, herif daha fırıncı göndermemiş.
Neredeyse fırıncı bedava pişiriyor ya.
Bir de tepsisini pişirip üstüne de gevat oluyor. Ha, yakamadan patatesi göndereyim, bir de üstüne gevat oluyor. Zaten sen Urfa'nın yöresel yemeği, yöresel yemek mi kaldı? Hangimiz arvadımıza hakim edebilir de yöresel yemek yaptırak? Hele bir söyle kardeşim. Abi tane burada dayı. Yaşı olmuş etmiş, halen fırında sabah öğle akşam yatırken bacan isot pişiriyor. Siz boranı yapabilir mi? Boranı yapacak bir arvat var mı? Alışmış iki tane haram kubesine patatesine yere fırına hadi.
Abi bu neden kaynaklanıyor?
Fırıncı pişirdi.
Avradların tembel olmasından dolayı.
Dey akşamki yemeği ne yapalım? Dey çok basit. Fırıncı şekirdine telefon et, şekirdi göndersin.
Evet, bacan, biber.
2 kilo bacan alsın, yarım kilo isot alsın, götürsün fırına pişirsin.
Evet. Evet.
Getirsin evde soy kabuklarını, sökülme yap, fırıncı şekirdine ver, gönder suya kızarsın, 4 tane ekmek. Afiyet olsun, akşam yemeği hazır.
Evet.
Niye yorulsun? Boranı yapabilir mi? Nah yapar. Hana kubesi. Arvadın hazır yemeği. Herifin ağzına sıçım. Herifin ağzına sıçım. Bu yemeğin ismi. Eşimin ağzına sıçayım yemeğin ismi. Ben gider sabahtan akşama kadar gezerim. İki patatesi tepsiye koyar, fırıncıya gönderirim. Ondan sonra akşam herif geldi. Ben size yemek yapmışım. Ağzıya sıçım. Yaptığı yemek bu mu?
Ha vallahi. Ne emek verdi, ne yemek yaptı.